Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin denklem olabilmesi için e, hangi şartlar gerekli onlarla ilgili sorular ve bir de çarpanlarına ayrılabilen ikinci dereceden bir denklemin çözüm kümesi nasıl bulunur onlarla ilgili örnekler çözeceğim. Arkadaşlar, birinci sorumuza bakıyoruz. yedi x üzeri m eksi dört artı m eksi dört parantezinde x artı m eksi dört eşittir sıfır şeklinde verilen ikinci dereceden denklem bir bilinmeyeni verilen denklem ise diyor ki m kaçtır? Burada arkadaşlar unutmamamız gereken nokta şu. Madem ki yukarıdaki verilen ifade ikinci dereceden bir bilinmeyeni denklem ise x'in kuvveti m eksi dördün ne olması gerekiyor? İkinci dereceden olması gerekiyor. Dolayısıyla m eksi dört eşittir iki olmalı. Buradan arkadaşlar m'in artı altı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. A eksi beş parantezinde x kare artı dört x artı iki a eksi beş eşittir sıfır. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ise a kaç olamaz şeklindeki soru için arkadaşlar çözümümüz şöyle. Bu ifade ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre x karenin katsayısı olan a eksi beş sıfırdan farklı olmalı. Zaten hatırlarsanız biz ikinci derecede denklemin tanımını yaparken ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ifadesinde x karenin katsayısı olan a'nın sıfırdan farklı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla buradaki x karenin katsayısı olan a eksi beş sıfırdan farklı olmalı. Buradan arkadaşlar a'yı yalnız bırakırsak a eşit değildir beş. A kesinlikle beş olamaz arkadaşlar. A eksi dört parantezinde x üzeri dört artı b artı üç parantezinde x küp artı dört x üzeri c eksi iki artı a b c x artı a artı b artı c eşittir sıfır. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ise bu denklemi bulunuz şeklindeki sorumuza şimdi bakalım. Arkadaşlar bu ifadenin ikinci dereceden bir denklem belirtebilmesi için x üzeri dört ve x üzeri üç ifadelerinin olmaması gerekiyor. Dolayısıyla x üzeri dördün katsayısı olan a eksi dört ve x küpün katsayısı olan b artı üç dediğimiz iki katsayı sıfıra eşit olmalı. Ayrıca X üzeri c eksi iki dediğimiz ifade ikinci dereceden denklem belirtebilmesi için c eksi ikinin de ikiye eşitlenmesi lazım. Buradan arkadaşlar a eksi dördü sıfıra eşitlediğimizde a eşittir dört. B artı üçü sıfıra eşitlediğimizde b eşittir eksi üç ve c eksi ikiyi ikiye eşitlediğimizde c eşittir dört şeklinde bulunur. Bundan sonra yapmamız gereken A B C sayılarını yukarıda verilen denklemde yerine yazmak. A B C sayılarını yerine yazdığımızda karşımıza çıkan denklem dört x kare eksi kırk sekiz x artı beş eşittir sıfır şeklinde oluşur arkadaşlar. Buradan da doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu görebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz. K eksi iki parantezinde x küp artı k eksi üç x üzeri m artı bir artı x artı bir eşittir sıfır şeklindeki verilen ifadenin ikinci derece denklemi belirttiğine göre bu durumda k çarpı m kaçtır? Arkadaşlar tekrarlıyorum. Verilen ifade ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem ise x'in kuvveti sadece iki veya daha az olmalıdır. Dolayısıyla verilen x küpün olan katsayısının k eksi ikinin sıfıra eşitlenmesi gerekiyor. Ve x üzeri m artı bir dediğimiz ifade m artı birde ne olmalıydı? ikiye eşitlenmeliydi. Dolayısıyla buradan k eksi ikiyi sıfıra eşitlersek k eşittir iki. M artı biri ikiye eşitlersek m eşittir bir. Dolayısıyla k iki, m bir ve çarpımlarının iki olduğunu görürüz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi çarpanlarına ayrılabilen ikinci dereceden denklemlerin çözümü ile ilgili örnekler vereceğim. X kare eksi beş x eksi altı eşittir sıfır. Arkadaşlar x karenin çarpanları x ve x şeklindedir. Gelelim eksi altının çarpanlarına. Arkadaşlar eksi altının çarpanlarının içerisinde artı bire eksi altı olur. Eksi bire artı altı olur. Artı ikiye eksi üç ya da eksi ikiye artı üç şeklindedir arkadaşlar. Bu ifadelerin her birini çarptığımızda sonucun eksi altı olduğuna dikkat ediniz. Peki hangisini seçeceğim? Arkadaşlar hatırlayalım.
X'i x, x kare, x ve x şeklinde ayırdıktan sonra eksi altının çarpanlarını ayırdığımızda çarptığımızda x ile biri, x ile eksi altıyı çarpıp topladığımızda bize ortadaki olan terim dediğimiz eksi beş x'i vermeli. Dolayısıyla bu grupların içerisinde artı bire eksi altının sağladığına dikkat edin. Bu nedenle diyoruz ki bu ifadenin çarpanları x artı bire x eksi altı şeklindedir. Ve her bir terimi sıfıra eşitlediğimizde köklerimizden birinin eksi bir, diğerinin artı altı olduğunu görebiliriz. Buradan çözüm kümesi için artık köklerimizin eksi bire artı altı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, x kare eksi beş x artı altı eşittir sıfır. Artık ne yapacağımızı biliyoruz. X'e x şeklinde ayırdık. Ortadaki terim eksi beş x'i verebilmesi için bu çarpanlarını eksi üçe eksi iki olduğunu artık rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar artık buradan şunu söyleyebilirim. Çarpanlarımızdan biri x eksi ikidir. Bir diğeri nedir arkadaşlar? X eksi üçtür. Ve her birini sıfıra eşitlediğimizde çözüm kümesinin artı ikiye artı üç olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, gelelim x kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır ikinci derece denkleminin çözümüne. Arkadaşlar yine ifadeyi çarpanlarına ayıracağız. Ancak minik bir hatırlatma. X kare eksi altı x artı dokuz dediğimiz ifadeye dikkat edin. Bu arkadaşlar x'in karesidir. En sondaki artı dokuz dediğimiz arkadaşlar hem artı üçün hem eksi üçün karesidir. Ancak burada karşımıza tam kare bir ifade çıktığı için buna eksi üçün karesi olarak rahatlıkla söyleyebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar hatırlarsanız tam kare ifadeleri nasıl açıyorduk? Birinci terimin karesi, birinci ile ikinci terimin çarpımının iki katı, sonra ikinci terimin karesi şeklinde ifade ediyorduk. Öyleyse yukarıdaki x kare eksi altı x artı dokuz dediğimiz ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemin aslında x eksi üçün parantez karesinin açılımını olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan x eksi üçün karesini sıfıra eşitlediğimizde kök olarak x eşittir artı üçü bulabiliriz. Arkadaşlar x eşittir artı üç dediğimiz aynı zamanda çift kat köktür.
Evet, dört x kare artı dört x eşittir artı üç. Arkadaşlar bu tip soruları çözerken önce artı üçü bu tarafa atmalıyız. Artı üçü bu tarafa attıktan sonra şöyle çözümüne devam edelim. dört x kare artı dört x eksi üç eşittir sıfır. Arkadaşlar sonra dört x kareyi iki x'e iki x şeklinde ayırdık. Eksi üçün çarpanları artı üçe eksi bir. Dolayısıyla unutmayın, bundan sonra düz bir şekilde yazdıktan sonra iki x artı üç çarpı iki x eksi bir eşittir sıfır. Her bir ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde birinci kökümüzün eksi üç bölü iki, diğer kökümüzün artı bir bölü iki olduğunu görebiliriz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.